Seyran değil. Neden bir efendim yeni açılım sürecinin tartışılması gündeme geldi?
Şu anda haberleri izliyorum.
Şunun için. Şimdi her şeyden önce iktidar diyor ki bu anayasa bir darbedir.
YouTube'u takip ediyorum. Genel gündemi değerlendiriyorum.
Dolayısıyla her ne kadar efendim bazı maddeleri
Şunun sesini kısalım. Hani biraz önce beyefendi de söyledi ya. Bayram değil, seyran değil. Eniştem beni niye öptü? Gayet açık. Anayasa görüşmeleri, Cumhurbaşkanlığı seçimleri, Cumhur İttifakı kaybettiği oyu DEM'den takviye edecek. Bunun başka bir izahı yok. Yani çok da uzatmaya gerek yok, çok şey de söylemeye gerek yok. Durum ortada. Dış işlerindeki faaliyetler, savunma sanayindeki faaliyetler gurur verici, onur verici. Ama içerideki faaliyetler pek de iç açıcı değil. Bunu diğer sosyal medya mecralarımdaki paylaşımlarda göreceksiniz takip ettiğiniz zaman. Uzatmaya gerek yok. Cumhur İttifakı kaybettiği oyu bir şekilde DEM'den takviye edecek. Bunu da terörist ilan ettiği, vatan haini ilan ettiği kişilerle işbirliği yaparak yapacak. Öyle düşünüyorum. Vaziyet onu gösteriyor. Yoksa bugün MHP gibi bir partinin, Devlet Bahçeli gibi bir politikacının gidip de DEM dediğimiz o malum zihniyetteki, yapıdaki o malum hareketlerde bulunan kişilerle niye el sıkışsın? Hani bir laf vardır. Sıçacağın yüze bakma, bakacağın yüze sıçma. Madem terörist, niye el sıkışıyor? Madem terörist değil, niye terörist diyor? Madem vatan haini, vatan hainiyle el sıkışılır mı? Devlet aklı bunu gerektirmez. Neymiş? Biz Türkiye olalım. Kusura bakmayın. Kimin götüne toprak koyuyorsunuz siz? Aklınızı başınıza devşirin.
Bazı anormal durumlarınızı adalette olsun, ekonomide olsun, sosyal medyada olsun, televizyon yayınlarında olsun, yani genel olarak elinizde ne kadar argüman varsa kullanıyorsunuz. Ama yetmeyecek. Önce kendinizi değiştirin, sonra vatandaş size karşı olan tavrını değiştirecek. Ve demle el sıkıştığınızdan itibaren de sahip olduğunuz oy oranı da dibe dibe vuracak. Demin yüzde kaç oyu var? %8, %10, %12, hadi %15. Size ne kalacak eski seçmenlerinizden? %5 bile kalmayacak onunla el sıkıştığınız günden itibaren. Kimin götüne toprak koyuyorsunuz? Aklınızı başınıza devşirin. Doğru yolda değilsiniz. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah akıl fikir versin. Allah hidayet etsin. Başka bir şey demeyeceğim. Çünkü ne kadar çok şey söylersem kelimeleri ve cümleleri dikkatli kullanmak zorundayım. Ben milli görüşçüyüm. Necmettin Erbakan Hoca Efendi'nin kemiklerini sızlatmayın. Ona partiyi kurduran Mehmet Zahid Kotku Hazretlerinin kemiklerini sızlatmayın. Aynı silsileden geliyoruz. Aynı terbiyeyi aldık. Rica ediyorum. Bir kendinize çeki düzen verin. Bir düşünün lütfen. Politika değil, siyaset yapın. Ve bu şekilde yapmayın. Hala aynı rozeti taşıyorum. Hala aynı yerdeyim. Arkanızda değil, yanınızdayım. Yanınızdaysam eğer bunları size söylemek zorundayım. Arkanızdan gelenler ya överler ya söverler. Dava ehliyseniz bu sözlerime kulak verin. Zamanında söylediklerime kulak vermediniz, durum bu. Bari şimdi kulak verin. Özünüze dönün. Milli görüş Milli görüş, milli görüş. Milli görüşün kriterlerine, prensiplerine, edebine, ahlakına dönün. Lütfen. Rica ediyorum. Hadi sağlıcakla. Allah yardımcınız olsun. Devlet idare etmek kolay değil. Ancak o zaman da söyledim. Müşavirleriniz, bürokratlarınız size artık ne üflüyorlarsa onlara bir dikkat edin. Başka Türkiye yok. Siz gidersiniz, başkası gelir ama başka Türkiye yok. Lütfen. Hadi sağlıcakla.